altı Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümünde Kahramanmaraş'ta yakınlarını kaybeden aileler Osman Sayın Spor Salonu'nun önünde bir araya gelerek deprem şehitlerini andı.
altı Şubat'ta ben Eskişehir'deydim, nöbetteydim, hemşireyim ben. Çocuk yoğun bakımda çalışıyordum. Ee, Ebrar Sitesi D blokta babam Murat Aksu, kız kardeşim Elif Naz Aksu, Melisa Aksu ve Muhammed Fatih Aksu'yu kaybettim. Selam Apartmanı'nda da dayım Mahmut Paçacı'yı kaybettim. Ben şehre deprem haberini aldım ben nöbetteyken ee, ve yola çıktık zaten saat on gibi. Ee, şehre geldik. Şehre geldiğimizde depremin ikinci günüydü. Gece sabaha karşı dört gibi geldik. Zaten yolda Melisa'nın e, yaşadığı haberini aldık. Enkaz altında olduğu haberini aldık. Ve bir umutla geldik aslında. Ee, Kasü'ye gittik. Kasü'de Melisa'yı aradık fakat bulamadık. Boş odalara bile baktık. Bulamadık Melisa'yı. Ee, ve enkazımızın başına geldik. Enkazda beklemeye başladık çaresizce. Ve bekleyişimiz aslında iki üç gün sürdü. Melisa e, aslında çıkarılmış fakat e, hastanede hayatını kaybetmiş. Çünkü tıbbi müdahaleler yapılamadı. Yeterli AFAD görevlisi vesaire yoktu. E, bundan özellikle çok şikayetçiyim. Çünkü benim kız kardeşim aslında yaşayabilirdi. Depremin üçüncü günü Melisa'nın e, öldüğü haberini aldım. Parmak izi okuyucular tıp fakültesine vardıktan sonra üzerinde kimsesiz yazıyordu. Benim kız kardeşim kimsesiz değildi. Melisa'yı bulduğumuzda melek gibiydi, uyuyordu. Melisa'yı defnettik hızlıca ve geri dönmek zorunda kaldık. Halbuki bizim Melisa'yla birbirimize bir sözümüz vardı. Kim önce ölürse o diğerini sabaha kadar bekleyecekti başında. Ama ben bekleyemedim. Diğerleri sahipsizlikten başka yerlere gider diye bekleyemedim. Geri enkaza geldim ve altıncı gün erkek kardeşimi defnettik. Erkek kardeşimi buldum. Tamamen kendi çabalarımla çıkarttım cenazelerimi. Yedinci günde kız kardeşimi ve babamı koyun koyuna buldum. Babam ve kız kardeşim tanınmaz haldeydi. Babamı elinden, kız kardeşimi saçından tanıdım ben. Ee, biz paramparça bedenler bulduk ve hiç kimse böyle bir ölümü hak etmiyordu. Hiç kimse böyle ölmeyi hak etmez uykusunda. Biz altı Şubat'ta takılı kaldık. Ve tüm dünyalık şeyler bize artık o kadar saçma geliyor ki. Ben altı Şubat'tan beri ne doğru düzgün uyuyabiliyorum, ne yemek yiyebiliyorum. Aslında yaşamıyorum. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorum ve gün doldurmaya çalışıyorum ölmek için. Ölümümüzü bekleyen cesetler gibiyiz. Gömülmeyi bekliyoruz sadece.
Onları çok özlüyoruz.
Yani ben on dört saat kadar enkazda kaldım. Ablamın eşi ve abim sayesinde çıktım enkazdan. Ee, bunu hep söylüyorum ben. Küçük bir çekiç, sapı su borusu olan bir çekiçle saatlerce kurtarılmayı bekledim orada. Annem sesimi duyar mısın diye seslendim hep enkazın altındayken. Ee, annem sesimi duyamadı. İlk yedi saniyede yıkıldı bizim binamız. Ee, ışıklarımızı söndürdüler ama bugün bir yorum okudum. Ee, Ebrar sitelerinin ışıklarını yeniden yaktınız diye. Kimin ışıkları yandı? Benim ailemin ışıkları kapalı. Akrabalarım vardı buralarda, arkadaşlarımın ailesi, ışıklarımız kapalı. Katillerin, annemle babamın, akrabalarımın ölmesine sebep olanların ışıklarını yaktılar burada. Çekiliş oldu, kura çekildi. Tevfik Tepebaşı, damadı e, FETÖ'den kaçan Timur Banga'ya çıktı buradaki evler. Neler yaşadık? Burada şu an Osman Sayın Spor Salonu'ndayız. Benim annem bu spor salonunda üç gün boyunca babamı bulmamızı bekledi. Ee, babamı üçüncü gün bulabildim. Babamı görüyorum alamıyorum ama dediğimde babanız yaşıyor mu diye sordular bana. Onların gözünde benim babam cesetti ama benim babamdı. Benim babamın bir adı vardı. Arif'ti benim babamın adı. Üç gün boyunca bekledik biz babamı kurtarmayı. Biz bir şehir düşünün. Biz şehir olarak morglara sığmadık, hastanelere sığmadık, mezarlara sığmadık, spor salonlarına, kaldırımlara, refüjlere, yollara, okul bahçelerine serildik. Ee, yüzlerce cesete baktık hangisi ailemiz diye. Kaybolan uzuvlarını aradık biz bu sokaklarda. Şimdi yeniden evler yapıldı. Ailemizin kanlarının döküldüğü yerlerde insanlar tekrar yeni hayatlar kuracaklar kendilere. Hayırlı olsun diyorum herkese. Katillerle e, bir arada olmak nasıl bir duygu bilmiyorum. Onlar yaşayacaklar, onlara soracağız bunları.
on dört saat boyunca herhangi bir iletişim kurabildiniz mi dışarıyla ve size ilk e, ulaşan ekip AFAD, itfaiye veya vatandaş nasıl bir?
İlk üç gün AFAD, itfaiye ya da herhangi bir devlet kurumu yoktu. Yoklardı. E, AFAD gelmiş. Ben koştum babamı çıkar görüyorum ama alamıyorum, gelir misiniz diye. Malzememiz yok diye bir cevap aldım ben. Be, ben dışarıyla iletişim kurabiliyordum. İlk gelen, enkazın başına ilk gelenlerden benim ablamın eşi ve abim. Onlarla konuşuyordum. Beni onlar çıkardı. Babamı, annemi ve daha birçok kişiyi biz kendimiz çıkardık. Biz bir yardım görmedik.
Ee, Ezgi Apartmanı'nda üç evladımı kaybettim ben. Burada şu an Ezgi Apartmanı'nın enkazındayız.
E, iki yıl oldu. E, iki yıldan bu yana e, bir adalet mücadelesi veriyorum. Çocuklarımın, e, üç tane evladımın ve buradaki otuz beş kişinin, otuz beş kişi benim çocuklarımla birlikte otuz beş kişi hayatını kaybetti. Onların e, yani hani aa işte deprem Allah'tan geldi, öldüler deyip de bir kenara çekilmedim ben. Çekilmeyeceğim de. Bu adalet sağlanıncaya kadar da mücadele edeceğim.
İkinci yılı ama sanki dün olmuş gibi. Şubat ayı yaklaşırken inanın e, o içimize çöken sıkıntı, işte akşamdan beri e, yakınlarını kaybeden ailelerin yanındayız. Ne söyleyeceğimizi, onları hani teselli etmenin yanı sıra en ufak bir nasılsın bile derken e, çok e, utanıyoruz. E, nasılsın dene, denmeyecek herhalde tek gün bugün.
Öncelikle buradayız. Devam ediyor beşe kadar. Sürecek de buradan da mezarlığa gideceğiz. Allah nasip ederse. İyiyiz. Bayağı bir kalabalık oluştu ve buradan çıkıp giden insanlar doğru mezarlığa gidiyorlar. Biz de gideceğiz. Şöyle bir iki üç saate kadar biz de orada olmuş olacağız. Ama dört on yediyi burada yaşayacağız tekrar. Allah nasip ederse. Yine hatim indirme devam ediyor. Kur'an-ı Kerim okumalarımız da devam ediyor. Sağ olsun insanlarımız da bize yardımcı oluyor. Elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalıştık bugün için. Anlamlı bir gün, acı bir gün ama bizim için çok önemli bir gün. Elimizden geleni yapıyoruz. Vatandaşlarımız hala bir yandan geliyorlar, bir yandan gidiyorlar. Sabaha kadar da yine devam edecek bu yoğunluk. Allah Malatya'da, Adıyaman'a da, Hatay'a da, bize de, Osmaniye'ye de yardım etsin. Çok zor günler. Bir iki sene sonra belki bunları daha hafife indireceğiz ama önemli olan bir an önce bu insanları evlerine kavuşturabilmek. Acılarını bir an olsun yuvalarına girmesini sağlayabilmek. Derdimiz bu. Bunun için de çok büyük uğraş veriyoruz. Devletimiz bir yandan çok büyük uğraş veriyor. Biz halkımız olarak en alt tabadaki, tabakadaki muhtarlar olarak onların ihtiyaçlarını karşılayarak acılarını dindirmeye çalışıyoruz. Çok şükür mahalle sakinlerimiz de duyarlı bu konuda. Sabırla bekliyorlar. Sabırla bugünleri anıyorlar. İnşallah bu mahalleye geldiğimizde daha iyi günler göreceğiz diye temenni ediyorum.